Evet, musluk sökümü. Musluğun altındaki contayı sökmek. Gerçi bu aletlerle de sökebilirdi. Bunlarla sökülür. Yani boşuna uğraşmışsın gibi. Penseyle de sökülür. İngiliz anahtarıyla da sökülür. Ama maksat video üretmek tabii ki. Bakalım ne yapmış arkadaşımız. Borudan anahtar yapıyor. Evet. İşaretlediği yerleri kesti. Ve altına T boru taktı. Evet. Onunla çevirecek rahat şekilde çıkar ama az önceki gibi İngiliz anahtarıyla, penseyle, hepsiyle de açılabilirdi. Bu kadar uğraşmaya gerek yok. Tekrar oynatalım. Evet, eliyle deniyor, olmuyor. Tamam, elle açamayabilirsin ama bunlarla açabilirsin. Bunlarla rahat açılacak bir şey bu. Yani elinde malzeme olmasa, pensen, İngiliz anahtarın falan olmasa tamam, o yöntemi deneyebilirsin ama elinde malzeme varken bu yöntemi denemek biraz saçma olmuş sanki. Ama yaptığı alet güzel tabii ki. Elinizde alet yokken yapabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar, bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğeniyi bekliyorum. Güzel bir alet oldu.